Evet Yunus Bey, bugün nereye gidiyoruz?
Bugün Eski Foça'nın en uygun fiyatlı kelepir 2+1 dairesini ziyaret etmeye gidiyoruz. Satacağız dairemizi. Hadi gidelim. Evet, şu anda Eski Foça'nın en uygun fiyatlı, içerisi boş olan ve full tadilatlı 2+1 kelepir dairesini tanıtacağım sizlere. Şöyle bir göstermek istiyorum. Etraf her taraf villalar bölgesi. Taş villalarımız var burada. Burada gene villalar mevcut. Burada çocukların oynayabileceği bir oyun alanı. Şu anda hatta oynayan çocuklar var. Bir de spor aletleri var. Burayı da şöyle gösterelim. Tam olarak 50 metre yakınındayız. Evimiz 2+1, brüt 100, net 80 metrekare. Full tadilatlı. Dış cephesinin mantolaması yapılmış, çatı izolasyonu yapılmış. Evinde elektrik, su, bütün tesisatı yenilenmiş. Yaklaşık 30 yaşında dairemiz. Geniş bir bahçeye sahip dairemiz. Buyurun evimize hemen vakit kaybetmeden geçelim. Evet, bahçeyi görüyorsunuz. Geniş bir bahçe var. Şu anda yani kış ayında olduğumuz için bahçe biraz bakımsız. Ama güzel bir şekilde burada bir temizlik yapıldığında geniş bir bahçeye sahip olması önemli. Evet. Evet, dairemize giriş yaptık. Şimdi salonumuzdan başlamak istiyorum. Güzel bir salon var. Yerler lamine. Burada aydınlatmalarımız yapılmış vaziyette. Havuzumuz, spotlarımız, ledlerimiz var. Burada çok güzel bir balkon var. Balkonu içeri alınmış. Dilenirse açılabilir ama kışın için güzel bir ortam yani bu atmosfer güzel. Yazın da zaten buradan pencereleri açabilirsiniz. Alttaki bahçeyi de gösterebilir miyiz? Alttaki bahçeyi gösterelim şöyle. Hemen ön tarafta pazar yeri var. Yaklaşık bir 200 metre sonra sağlık ocağı var. Lise var. Bu bahçeler ortak kullanım alanı ama ön tarafı alt kattakiler, arka tarafı orta ve üst kattakiler kullanıyor genel olarak. Alışveriş merkezi ve bakkallara yakın. En yakında BİM var. Yaklaşık bir 200 metre. Hemen 100 metre sonra da bir mahalle bakkalı var. Evet, salonumuz bu şekilde. Yaklaşık salon 20-25 metrekare civarında. Balkonu da saydığımız zaman yaklaşık 30-35 metrekare yapar. Mutfağımıza geçtiğimiz zaman şöyle mutfağı göstermek istiyorum. Mutfak gayet güzel.
Şöyle dolaplar. Üst tarafta raflar. Gene burada. Üçlü ankastre yok. Fakat güzel bir evye ve bataryaya sahip. Hakel ve renk su akıyor. <laughs> Evet. Şimdi evimizin şu kapıyı da hemen kapatalım. Burası evimizin ufak odası. Evimiz 2+1 ve Foça sit alanı olduğu için evler genel olarak ufak Foça'da. Burası ufak bir oda. 2+1 ama çok geniş olmayan bir oda. Diğer odamız ise çok geniş. Şimdi birazdan onu göstereceğim ama bu güzel banyoyu gösterdikten sonra odamızı göstermek istiyorum. Böyle geçelim. Çok güzel bir banyomuz var. Şöyle duşakabinimiz. Duşakabini gösterelim. Duşakabinden sonra burada gene dolaplarımız. Ayrıca ısıtıcımız var. Onu da gösterelim. Şöyle. Evet. Ben çıktıktan sonra bir de buradan şu açıyı gösterirsek şöyle geçip çok güzel bir açı var. Onu da gösterelim. Ben banyosunu çok seviyorum. Minimal bir ev açıkçası. Yani Foça'da zaten çok büyük bir ev bulmak açıkçası kolay değil. Eğer büyük ev istiyorsanız Foçaköy'de villa sunuyoruz. Küçük evler var genel olarak. Ama en uygun fiyatlı, en güzel daire şu anda burası. Evet, şimdi ebeveyn odamıza geçelim. Ebeveyn odamız da burada bir gene balkon varmış. Ama balkonu içeri almışlar yer kazanmak açısından. Dilenirse buraya yani böyle çalışma masası konulabilir. Belki dolap konulabilir. Farklı şeyler yapılabilir zevkinize göre. Burası büyük bir oda. Yani bu oda yaklaşık 4'e 5-20 metrekareye yakın minimum bir oda. Güzel bir oda. Gene burada bir penceremiz var. Az önceki gösterdiğimiz spor ve bahçeye bakan spor alanı, oyun parkı ve villaları gören, bahçeyi gören, bahçe manzaralı. Evet. Bir de burada dediğimiz gibi kapalı balkonumuz var. Bu da ön tarafa açılıyor. Şu anda evimizin elektrik tesisatı, su tesisatı, aklınıza gelebilecek banyosu, mutfağı, yerleri, duvarları, her şeyi sıfırlanmış vaziyette. İçerisi gördüğünüz gibi boş ve Foça'nın en uygun fiyatlı dairesine sahip olmak istiyorsanız lütfen bizi arayın. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, iyi günler dileriz.